Blue Friday günleri başladı. Şimdi tüm pırlantalarda özel fırsatlar sizi bekliyor.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Tırtıl yaprakla besleniyor. Yaprak neyle?
Burada güneş ne zaman doğuyor?
Ayın şekli neden değişir?
Petito zamanı.
Hoppa!
Petito! Çok merak ettim.
Beni mi?
Oo, her şeyi.
Var mısınız birlikte merak edelim, eğlenelim. Varız! Eti Petito'yla eğlen.
Heh, Amazon geldi. Musti özel indirim vardı da.
Mustafa abi.
Vay kardeşim, sağ olasın.
E bir de Karsu Hanım.
Karsu mu?
<laughs> Evet, çalışıyoruz diye siparişleri buraya verdim. Sadece sana değil, tüm Prime'lara özel indirimler var da.
Tüm Prime'lara mı?
E onun da
Amazon'u var. Güzel mi güzel indirimi var. Özel mi özel.
Kasım boyunca Prime'lara müthiş fiyatlar Amazon'da. Daha ucuzunu bulursan farkı cebinde.
Satarsınız satarsınız. Markası modeli ne olursa olsun Bambi eski yatağınızı satın alıyor. Karşılığında hediye çeki veriyor. Bambi'den yatak veya yatak seti alan herkese. Bu değiştirme kampanyasını kaçırmayın. Gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi var.
Bambi'm var benim.
Arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğratmam değil mi?
Endişelenme, kendine güven.
Süt burger, bol bol sütlü ve ballı.
Her yer senin sahnen.
Bambi'den yatak veya yatak seti alan herkese. Bu değiştirme kampanyasını kaçırmayın. Gerçekleşen rüyaların arkasında Bambi var.
Bambi'm var benim.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Flolayan Kasım'da indirimler katlanıyor. Yüzlerce marka, binlerce çeşit Flo'da. Şimdi de ikinci ürüne yüzde otuz indirim Flo'da seni bekliyor. Hadi gel sen de.
Bu Kasım'da Flo'layalım.
Yves Rocher'den cildimi onaran ve yenileyen Anti-Age Global Gece Serumu.
Yves Rocher laboratuvarlarından iki kat daha fazla bitki kök hücresi içeren değerli yağlarla zenginleştirilmiş formülüyle on farklı yaşlanma karşıtı etki.
Anti-Age Global. Yves Rocher.
İman Nur'da yılın en büyük indirimi Bereketli Cuma'ya özel net yüzde elliye ek, sepette yüzde yirmi indirim fırsatıyla devam ediyor.
Araya mesafeler girse de bizi yakınlaştıran lezzet hep aynı. Eti Burçak bisküvisi çikolataya kucak açtı. Bir Eti Burçak efsanesi böyle doğdu. Eti Burçak sütlü çikolatalı.
Yataş Bedding'le devam ediyor.
Çok güzel uyuyorsun Yataş.